otuz beş otuz altı senedir bu işi yapıyoruz baba.
Bir de zaman mankenlik yapalım mı?
Enver Usta. Hepsini bitirmeyin, ben de bekleyin falan diyorum şimdi. <laughs> Yanında sucuk.
Ben Hasan Usta. Evet.
Çift ekmekler verse daha iyi olur. Pideler biraz zayıf gibi sanki.
Bir döner olmuş seksen lira hocam. yüz gram. Kıyma var içinde. Bu şekil hocam yüz T L. Döner fiyatı hocam.
Et döner fiyatı mı tavuk döner mi? <laughs> Yarım metre ya da bir metre var mı?
<laughs> Aşağı var var hocam.
Bu şu an her zaman mı bu şekilde bol yoksa şu an çekimle ilgisi var mı bunun?
Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek.
Enver Usta merhaba.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler hocam, siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Evet, Enver Usta kim?
Enver Usta kebapçı <laughs> ustası. Kıymamız var, kuşbaşımız var, ciğerimiz var, tavuğumuz var, kaburgamız var. Her çeşit yemeğimiz var abi. Buraya gelen bizi görür. Dumanımızdan da olsa görürler bizi.
Yani dumana ve sese geliyorsun değil mi?
Tabii. <laughs> Duman ve bıçak seslerimiz geliyor.
O zaman siz dumanla anlaşıyorsunuz.
Aynen, bizim haberleşmemiz duman.
Geçiyor abla.
Şey, ezme salata. Alalım. Abi bir kaburganın ekmeği az. Bir kaburga, bir kurbaşı, kuşbaşı, bir de Adana ekmeği normal abi. Bunlar da bizim maydanozlu ekmeğimiz.
Bunu Adana'da bu şekilde bulmak biraz zor değil mi?
Valla ben yapıyorum da başkası yapıyor mu yapmıyor mu onu bilmiyorum.
Yahya Usta, siz bu işi biliyorsunuz.
Mesela ben bugün onun için şeye geldim.
Vallahi otuz beş otuz altı senedir bu işi yapıyoruz baba.
Maşallahınız var.
He. Yani bu işi illaki bileceğim.
Abi, abisi. Onu çek abi dayılarıma. Buraya abi hemen. Abi kuşbaşı bölünüyor muydu? Ortadan değil mi?
Al servisi al.
iki bin altıdan beri yapıyoruz hocam. yüzüncü yıl polis merkezin karşısı ve aynı zamanda da karşımızda semt pazarı var. Sabah altı akşam altı arası. Fiyatlar dürümlerimiz yüz lira hocam. Servislerimiz yüz yirmi lira. Günlük kesim. Kuzu etimiz, kuzu ciğerlerimiz. Bir de zaman kendimiz yapalım mı?
Osmanlı sucuğu da yapıyor musun sen?
Evet abi.
Enver Usta sen bu işi biliyorsun ya.
Hepsini bitirmeyin, ben de bekleyin falan diyormuşum.
Tabii hocam.
Çok güzel yapmış. Eline sağlık ustam.
Enver Usta farkı hocam ya, gerçekten Enver Usta bu işi hakkını veriyor hocam.
Kalp krizi geçirmeden yiyorum ben. <laughs>
Abi bu kendi yaptığımız yüzde yüz dana sucuğu. Osmanlı sucuğu. <laughs>
Hocalarım afiyet olsun, yarasın.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Nasıl, güzel mi?
Harika.
Her gün buradayız. Cumartesi, pazar fark etmez. Hafta sonu, hafta içi.
Sizin yeme içmeyle aranız nasıl?
Valla çok pis boğaz.
Belli olmuyor.
Ama hiç, belli, hiç belli etmiyorsunuz.
Hiç belli olmuyor hocam, Belli olmuyor. Burada, yedi, burada yediğimiz yetmiyor. Bir de aynısını evde yapıyoruz hocam şimdi. Evde de böyle bir...
Öyle mi?
Günleri evde kaldığım zaman çocuklarımıza da yapıyoruz yani. Çocuklarımızı mutlaka onlara haftada bir gün ciğer ziyafeti yapmak lazım. Çünkü benden çok onlar emek sarf ediyor.
Harika yapmış ama güzel olmuş. Yumuşacık pamuk gibi.
Yarasın.
Sağ ol, sağ ol. Gel beraber olsun kardeş.
Hemen geliyorum. Hepsini bitirecekler. En iyisini çekin bırakayım. <laughs>
Gel gel ye. Bu ekmeği de ilk defa tablacılarda görüyorum ben.
Et, ekmek. Başka hiçbir şey gerek yok. Bismillah diyerek başlıyoruz. Yumuşacık. Yani et yediğini anlıyorsun. Yanında sucuk.
Nasıl sucuklar güzel mi?
Ben çok beğendim. Gerçekten güzel bir mekan. Bir de her şeyden önce burası çok güzel bir doğal bir ortam. Zeytin ağaçlarının altında burada kebap yiyebiliyorsunuz. Fiyatlar da gayet uygun. Diğer mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Afiyet olsun abi.
Teşekkürler, sağ olun. Hayırlı işler, bol kazançlar, görüşmek üzere.
Sağ ol hocam. Görüşürüz hocam.
Doyurucu tatlar sayesinde çoğalır. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Hele kardeş severler.
Ustam kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz.
Teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ben Hasan Usta. Bizzat yok, bizzat Hasan Usta'nın kendisi değilim.
Gerçek Hasan Usta mı?
Ama onun yeğeniyim. Öğütleriyle, tavsiyeleriyle elimizden geleni yapıyoruz.
Ben gerçek Hasan Usta'yı tanıyorum zaten. <laughs>
<laughs>
Abi içeceği yüz lira değil mi? Biberler de tarafı
Harun Usta, buranın yetkilisi benim. Kebaplarımız güzel, herkesi bekleriz.
Çok güzel.
Sen yemek aran nasıl?
Muhteşem. Yemek nerede ben oradayım.
Ondan hiç şüphe yok.
Vallahi ben güzel gördüm, buldum. Harika. Ahmet Hocam afiyet olsun. Be- beğendiniz mi?
Teşekkürler.
Gerçekten. Doğruları konuşun şu an. Beğendim gerçekten.
Yani yüz lira fiyata göre çok çok iyi.
Evet, hem karnı hem gözü doyurmak için lütfen e, dürümü saran ustaya çift ekmekler verse daha iyi olur. Pideler biraz zayıf gibi sanki. Ama karnın da doyması lazım. Şimdi para ödeyecek insanlar değil mi? <laughs> Karnın doyması yok. Aç, hem para ödedik hem aç kalkıyor derse olmaz yani.
Allah razı olsun Sayın Hocam. Teşekkür.
Nasıl?
Hasan Usta'dayız bugün.
Güzel.
Hızlı dürüm sokak lezzeti huzur evlerinde. Memnunuz, yiyoruz. Afiyet olsun.
Yarasın. Nasıl, güzel mi? Gayet güzel. Fiyatı da çok uygun. Diğer mekanda görüşmek üzere.
Aleykümselam abi.
Emin Usta merhaba.
Merhaba hocam.
Kolay gelsin, hayırlı işler, bol kazançlar.
Teşekkürler, sağ olasın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hamdolsun, sağ olsun, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler. Emin Usta kim?
Emin Usta, Emin Usta esnaf biri. Savaşçı biri.
Öyle mi?
Aynen öyle hocam.
Tavuklarla mı savaşıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aynen hocam.
<laughs> Tavuklarla savaşıyorsun, kebapla savaşıyorsun o zaman.
Evet hocam.
Kıyma yiyebilir, kuşbaşı yiyebilir, e, beyti yiyebilir, dürüm yiyebilir, ızgara çeşitleri yiyebilir. Saat sekizde açılıyor, sekizde kapanıyor. Bu da yüz T L hocam.
Burada ne yerseniz yüz lira.
yüz lira hocam. Fiyatlar çok uygun hocam. Döner fiyatı hocam.
Et döner fiyatı mı, tavuk döner mi? <laughs>
Tavuk dönerden daha iyi hocam. Bu şekil hocam yüz T L.
Gayet uygun.
Uygun hocam.
E peki dürüm ya da servis fark ediyor mu fiyat?
Hiç farkı yok hocam. Porsiyondur. Tüfek dürüm ekmeği.
Yarım metre ya da bir metre var mı?
<laughs> Aşağı yukarı var hocam.
Gerçek tablacı salatası değil mi o Emin Ustam?
Aynen hocam. Tablacı salatası bu. Aynı anda yapıyorum hocam.
Ya bir tarafta kebap pişiyor, bir tarafta salata yapılıyor.
Tabii bir tarafta da salata yapıyoruz, evet hocam. Bu tüfek dürüm hocam.
Ve bu şekilde yüz lira.
Aynen öyle hocam.
Müthiş.
Bir döner olmuş seksen lira hocam. yüz gram kıyma var içinde.
Daha ne olsun değil mi?
Daha ne olsun hocam?
Emin Ustam, bu şu an her zaman mı bu şekilde bol, yoksa şu an çekimle ilgisi var mı bunun?
Efendim hocam. Her zaman böyle hocam, her zaman.
Yani bugün torpilli falan değil değil mi bu?
Yok hocam yok. Torpil morpil yok hocam. Bu şu an dönerim üç katı hocam.
Üç katı ve fiyatı hemen hemen aynı.
Aynı hocam. yüz lira bu da. Burası metro yolu. Sevgi Pide Fırın civarı. Tabelasız kebapçı hocam.
Öyle mi? Tabelaya gerek yok diyorsun.
Yok hocam.
Allah on numara abi. Nefes nefes almadan yok o kadar. Boğazımda kalacak yok. Herkese Emin Usta'ya bekleriz. Kardeş kebabı.
Yarasın, afiyet olsun.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Sizden de. Emin Ustam ellerinize emeğinize sağlık. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olasın. Görüşürüz.